Merhaba çocuklar. Umarım hepinizin sağlığı sıhhati yerindedir. Bugün açılarla ilgili soru çözeceğiz beraber. Siz de aktif olarak bana katılabilin diye isabet akıl defterimizden çözeceğim. Lütfen videoyu durdurun. İsabet akıl defterlerinizi önünüze hazırlayın ve benimle birlikte çözmeye başlayın. Evet, ilk sorumuza geldik. Sayfa 245. İlk sorumuz şu. Bize diyor ki yanda verilen L ve M doğruların paralel olup olmadığını inceleyelim diyor. L ve M paralelse eğer biz ne yapacaktık? Şurası eşittir şurası olacaktı. Yani bunlar ne? Dış ters açılardı. Şimdi ben 180'den 75'i çıkaracağım. Şurayı bulacağım. Çünkü doğru açıdan dolayı 180'den 75'i çıkaracağım. Hop 105. Burayı buldum mu? 105. Evet, bulduktan sonra ikisi ne tarafa bakıyor? Bakın ikisi birden yukarıya doğru bakıyor. O yüzden bunlar dış ters açılarda, dış ters açıların ölçüleri birbirine eşitti. O zaman L ve M birbirine paraleldir diyebilirim. Yani L paraleldir M diye gösterebilirim. 246'ya geldik. Bize kurallarımızı özetlemiş. U kuralımız var. Hemen ben de size bir özetleyeyim. U kuralımız içeride kalan iki yer topladığım zaman, iki açı topladığım zaman 180 olacak. Z kuralı çok kullanıyoruz. Lütfen iyi öğrenin. Z kuralı hop şöyle bu tarafa ve bu tarafa bakan iki açının değerleri birbirine eşitti. Yani hop şurası şura birbirine eşit. Ters Z de olsa yine aynı şekilde geçerli. Buraya bakalım. M kuralı yine bolca kullanıyoruz. Şunu şöyle uzun da diye düşünebilirsiniz. Bu tarafa bakan açılar eşittir bu tarafa bakan açıya. Yani A ile B'nin toplamı C eşit olacak. Füze kuralı. Füze kuralı M kuralından türetilmiş gibi düşünebilirsiniz aslında. İçerideki 3 açının toplamı 360 derece olacak. Şimdi hemen bunların ilgili alıştırmalar yapalım. Şimdi ilk alıştırmamız, burada hiçbir şeyi kullanmaya gerek yok aslında. Doğru açının, şimdi şurada hemen göstereyim. Doğru açı buydu. Doğru açının derecesi kaçtı? Hop şurası 180 dereceydi. Bir de tam açımız vardı. Tam açımız neydi? Yani şöyle yapayım tamamen. O da 360 dereceydi. Hemen burada doğru açıyı kullanabiliriz. Bu ikisinin toplamı ne olacak? 180 derece. 3x artı 10 artı 2x artı 20 ne eşit olacak? 180'e. Böyle görünmüyor olabilir. 3x ile 2x'i topladım. 5x artı 20 10 daha 30. 180. Denklem çözeceğiz. 30'u karşı eksi olarak atacağım. 5x eşittir. 180'den 30 çıktı. Ne oldu? 150. Her tarafı neye böleceğiz? 5'e bölelim ki x'i yalnız bırakalım. X eşittir ne çıktı? 30. Bize nereyi soruyormuş? A, B, D kaç derece? Lütfen x'i yazıp bırakmayın. Bize nereyi soruyorsa orası lazım. A, B, D lazım. O zaman ne yapacağız?
İsterseniz hemen M'yi kullanalım. Şurası eşittir burası diyelim. Burayı bulalım. Direktmen burayı bulmuş olalım. Tamam mı? Yani x yerine 30 koyacağız. Şurada 2 çarpı 30 artı 20. 2 kere 30 60. 60'a 20 eklersek ne oldu? 80. Burası 80 ise Z kuralından ne oldu? Burası da 80 oldu. Yani cevabımız 80 derece. Hemen bir sonraki soru 246 son soru. Ne görebiliyorsunuz burada? Bence M kuralını uygulamak daha mantıklı füzedense. Burası 40 ise makastan hani ters açıdan şu ikisi birbirine eşitti. O zaman burası 40 ise buraya da 40 diyoruz biz. Şurada tam açıyı, doğru açıyı kullanacağız. Doğru açıda burası 160 ise 180'den 160'ı çıkaracağım. Burayı ne bulacağım? 20. M kuralını hemen hatırlayalım. Bu iki tarafa bakanların toplamı diğer tarafa bakana eşitti. Hemen o zaman üstüne geldik. 20 ile 40'ın toplamı buraya eşit olacak. Yani 40 artı 20 eşittir. Diğer tarafa bakan ne? X eksi 25. Burası 60 eşittir x eksi 25. X yalnız bırakacağız. Ne yapacağız? Eksi 25'i karşıya artı olarak atacağız. Ben bunu karşıya attım. 60 artı 25 eşittir x'ten. X'i buradan ne bulduk biz? 25 ile 60 toplarsam 85 bulduk. Yani zaten bize sorumuz x'i sormuş. Tamam. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Yani sayfa 247. Herkes açsın. Ne kullanalım? M kuralını uygulayacağız burada. Hemen M kuralını uygulayalım. Neydi? Bu tarafa bakanlar şu tarafa bakanlar eşit. Yani toplayalım. 2x artı 5 artı x artı 40. Buraya bakanları topladım. Nereye bakan eşit? Diğer tarafa. Yani şöyle gösterecek olursam. Diğer taraf ne var? 2x artı 60 var. Denklem çözeceğiz. Korkmayın hemen. 2x ile x'i topladık 3x. 40 ile 5'i topladık 45. Eşittir 2x artı 60. Şimdi ne yapacaktık? Bilinmeyeni büyükten tarafta toplayacaktık. 3x, 2x hop bu 2x tıpış tıpış yanına gidecek bunun. 3x burada karşıya geçtiği için eksi 2x. Burada bilinmeyenler var. O zaman sayıları koyuyoruz. 45'te karşıya geçiyor. 60'ın yanına 45 eksi olarak geçecek. 3x'ten 2x çıktı x. 60'tan 45 çıktı 15. Bize x'i mi soruyor bakalım. Evet x'i soruyor. Yani cevabımız neymiş? X eşittir 15 derece.
Alıştırma A şıkkı. Bize demiş ki D1 ve D2'ler paralel. Bu iki doğru birbirine paralel. Burası önemli. Paralel olmazsa bu özelliklerimizin hiçbirisi geçerli değil. Unutmayın lütfen. Tamam mı? Yine ilk soruda yaptığımız gibi doğru açıyı kullanalım. Yani üçünü toplayınca ne olacak? 180 derece. Üçünü toplayalım. Pardon, şu ikisini toplayalım. 2A artı 10 artı A artı 20 180 dereceymiş. 2A A daha 3A. 10 20 daha 30 180. 30'u karşı eksi olarak attım. Yani 3A eşittir 150 ise A buradan ne gelir? 150'yi 3'e böleriz. A 50'ymiş. Ama bize A'yı sormuyor. Dikkat. Bize ne lazım? B lazım. İsterseniz yine Z kullanalım. Bakın şurada Z var. Görebildiniz mi? Hemen başka bir kalemle yapayım. Böyle çirkin yazan kişinin Z'si gibi düşünün. Burası buraya eşit olacak. Yani biz burada A gördüğümüz yere 50 yazıp bulacağız. Direktmen B'yi bulmuş olacağız. Tamam mı? Hemen yazalım yerine. 50 yazdık. 2 kere 50 100. 10 ekledik 110. O zaman burası 110 sa Z kuralından B de 110 derece olacak. Yani cevabımız neymiş? 110 derece. Bir sonraki sorumuz B şıkkı yani. D1 D2 birbirine paralel. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Ne kullanalım? M kuralını kullanacağız yine, tamam mı? Şimdi bakalım. M kuralına neydi? Bu tarafa bakanlar, yani şurası ve burası bu tarafa bakan eşit olacak. 40 ile o bilmediğim yer bilmiyorum eşittir 95'miş. O zaman biz hemen ne yaparız? 95'ten 40'ı çıkarız. O bilmediğimiz yeri buluruz. 95 eksi 40'tan orası neymiş? 55 derece. Şurayı bulduk. 55 derece. Burayı bulduktan sonra x'i bulmak kolay. Çünkü niye? Bu bir doğru açı. Doğru açı 180 derece. 180'den 55'i çıkaracağız şimdi. 180'den 55'i çıkarırsam ne olacak x'imiz? X eşittir 125 derece olacak. Tamam. Evet. Biraz daha farklı sorular görmeye başlayacağız gitgide. Şimdi bakalım. Bize demiş ki paralellik vermiş yine AB, DE'ye paralel. Lütfen buna dikkat edelim. Daha sonra şurada iki açıyı vermiş. X'i soruyor. Ne kullanabiliriz burada? Yine M kuralı. M kuralını dediğim gibi bolca kullanacağız. O zaman ne yapalım hemen? Şurayı uzatalım. Hop, uzattık mı? M'yi görebildiniz mi? Ben size şöyle göstereyim. Hop, şu, şu, şu ve şu. Burada M kuralı geldi. Yani bize ne lazım? Şurası, şurasının toplamı 80 olacakmış. Doğru açı 180'den 120'yi çıkarırsam burası ne oldu? 60. Buraya bakan ikisinin toplamı buraya bakan eşit olacak. Yani 60 ile x toplarsam 80 yapıyorsa x burada ne gelir? 80'den 60 çıkardık. 20 derece. Bize zaten x'i soruyor. Tamam.
Hop, bir sonraki sayfa 248. Açtık mı? Evet. Ne kullanalım burada? Hiç M'ye girmeye gerek yok. Direktmen füze. Füzede neydi? İçerideki 3 açının toplamı 180 derece olacak değil mi? Hayır, 360 derece olacak. Tamam, yani 120 artı 90 artı x'i topladım. 360 derece olacak. 120 ile 90'ı toplarsak ne oldu? 210. Yazayım uzun uzun. 360. X buradan ne olacak? 210'u karşı eksi olarak açacağız. Yani 360'tan 210 çıktı. X eşittir. Zaten bize x'i soruyor. X kaç derece bulalım? 550 mi oldu? X eşittir 150 derece. Bize soru x'i soruyormuş zaten. Devam edelim. Bir sonraki soru alıştırma 1. Açtık mı? Tamam. Ne kullanalım burada? B, C, D'yi soruyor bize. B, C, D. Yani şu arayı mı soruyor? B, C ve D. Yani arayı soruyormuş bize. Bence yine M kuralını kullanalım. Şuradan uzattım. Uzattıktan sonra M'yi görebildik mi? Şu, şu. Hop, M'yi gördük. Şurayı düzgün çekeyim. O zaman hangi iki açı lazım bizim için? Şuranın ve şuranın toplamını bulacağız ki bize burayı versin diye. Burayı biliyoruz aslında. 180'den 115 çıkararak bulabiliriz. 180'den 115'i çıkaracağız. Ne bulacağız? 65 mi? Evet, burası 65'miş. Burayı biliyoruz zaten 30. 65, 30 toplarsam direkt ben diğerine eşit olacak. 65 artı 30'dan topladık. 95. Şuradaki BCD açısı. Yani cevabımız 95 derece. Burada ne kullanacağız? Söyleyin bakalım. Füze. Evet. Yani 3 açının toplamı 360 eşit olacak. O zaman şuraya biz ACD'yi soruyor zaten. ACD'yi x diyelim. Bunu, bunu, bunu toplayacağım. 360 eşitleyeceğim. Yani 150 artı 120 artı x eşittir 360. 150 ile 120'yi toplarsak ne oldu? 270 artı x eşittir 360. 270'i karşı eksi olarak açacağız. X eşittir 360'dan 270 çıktığında ne olacak? 90 derece. X eşittir 90 dereceymiş. Yani şurası neymiş? Dik aslında. Tamam değil mi? Bir sonraki sayfaya geçelim.
249 açtık hepimiz. Hop, bize burada neyi vermiş? Açıortayı vermiş. Açıortay soruları önemli. Özellikle bu soru çok önemli. Dikkat edin. Her zaman karşınıza çıkabilir. Lisede çıkar, üniversitede, üniversite sınavlarına falan da çıkabilir. Dikkat lütfen. Şimdi bize neler vermiş bir bakalım. OL demiş. OL görebildiniz. Şurası. Ve OP şurası. Açıortay. Yani şu OL bak üzerine göstermiş zaten. Şu ikisi birbirine eşitmiş. Bu tarafta da göstermiş. Şu ikisi birbirine eşitmiş. Görebildik değil mi? MON'yi vermiş 40 derece olarak. Bize POL'yi soruyor. Nereyi soruyor? Hemen bir bakalım. POL neresiymiş? P burası O, bir de L'yi soruyor. Şimdi verilen az değil mi? Hemen biz şuraya A diyelim. Açıortay olduğu için burası da A oldu. Şuraları bilmiyorum ya. Ben buraları da B diyeyim. B oldu. Şimdi burası neydi? Doğru açıydı. Doğru açıda tamamının toplamı kaç derece? 180. O zaman ben ne yapacağım? 180'den 40'ı çıkarayım ki şuralara ne kalıyor bulayım. O zaman 180'den 40'ı çıkardığım zaman 140 diğerlerine kalan yer mi? Diğerleri kimlerdi? A, A'yı topladım 2A. B, B'yi topladım 2B. Bu ikisinin toplamı, yani daha doğrusu dördünün toplamı 140 mı yapıyor? Evet. Şimdi bize ne lazım onu bulalım, tamam mı? Bize POL'de A artı 40 artı B lazım. Yani A artı B artı 40 mı lazım? Yani benim bilinmeyenim A artı B var. O zaman şuraya bakalım. Ben burada her tarafı birden 2'ye bölsem A artı B'yi çok rahat bulabilirim değil mi? Her yeri 2'ye böldüm. O zaman A artı B eşittir 70 oldu. Hop, bunu bulduktan sonrası kolay. Bize POL'de neyi sormuştu? A artı B artı 40. O zaman biz ne yaparız? 70'e 40 ekleriz. Cevabımız ne olur? 110 derece. Tamam. Bir sonraki sorumuza geldik. Bakın açılarda verilenler çok önemli. Her zaman sorunun üzerine işaretlemeyebilir. Siz buraları mutlaka okumak zorundasınız. Okuyun. Anladığınız üzerinde gösterdiğinizde tik koyun, tamam mı? Bize demiş ki LK taban LP. Bakın LK taban PL. Şu neydi? Dik demek, yani 90 derece olacak demek. Şurası kaç dereceymiş o zaman bir bakalım. Şuranın tamamı 90 dereceymiş. 90 derece. Sonra başka ne vermiş bize?
LN parlama açısının açıortayı. Hop, şurada bir açıortay varmış. LN demiş. Şunun açıortayı, yani şurası ve şurası birbirine eşit. Ve 24 dereceyi vermiş. O zaman K, L, N kaç derecedir diye soruyor bize. Mantıken şimdi buranın hepsi kaç derece? 90 derece. Ben 90'dan eğer 24'ü atarsam bu iki yeri bulacağım değil mi? 90'dan 24'ü atalım. 66 yapıyor değil mi? 66 bu ikisi. İkisi 66 ve eşitse 2'ye böldüm. O zaman her biri kaç derece olacak? 33'e 33 derece olacak. Soru bize nereyi soruyordu? K, L, N. K, L ve N'yi soruyor. Hemen bu iki açıyı toplayalım. 24 artı 33'ten 7, 57 dereceymiş. Yani cevabımız 57 derece. Bir sonraki soruya geldik. Şimdi bize ne demiş? ACF doğrusaldır. Yani şu bir doğrudur demiş. CB ışını ACD'nin CB ACD'nin açıortayı, CB ACD'nin açıortayı. Hemen üzerine gösterelim lütfen. Şurası şura eşitmiş şurası. Tamam. Sonra CED DCF'nin CED DCF'nin açıortayı. Yani şurası da burayı eşitmiş. Bunu işaretledik. O zaman diyor DCE kaç derecedir? Nereyi sorduğunu turuncu ile işaretleyelim hadi. DCE kaç derecedir diye soruyor bize. Hemen yapalım. Şimdi eğer burası 56 ise burası da 56. Doğru açı olduğu için hepsinin toplamı 180'di. O zaman ben bu ikisini toplarım. 180'den atarım ki şuraya ne kalıyor onu bulurum değil mi? 56 ile 56'yı toplayalım. Hadi ya da 56 ile 2'yi çarpalım direktmen. 12 elde var 1. 112. 180 doğru açıydı. 180'den 112'yi atalım. 68 mi oluyor direktmen? 68 bu ikisine birden düşen. Ama ikisi birbirine eşitti. O zaman biz ne yapacağız? 68'i 2'ye böleceğiz. O da ne olacak? 34 derece olacak. Bize nereyi sormuştu zaten? DCE'yi, yani bunlardan bir tanesini sormuştu. Tamam. Bir sonraki sorumuz farklılaşıyor değil mi? Aslında kolay. Zamanla alışacaksınız yani. Şimdi bakalım bize şu ikisini paralel olarak vermiş. 144'ü vermiş, 124'ü vermiş. Şuradaki x'i soruyor. Nasıl yapacağız hocam?
Nasıl yapıyoruz? Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? AB ve DE'ye paralel şuradan tam C'den geçecek şekilde bir doğru çekeceğiz. Hop. Çektik mi? Daha sonra neyi kullanacağız? U kuralını kullanacağız. U kuralı neydi? Burayla buranın toplamı 180'di. Aynı şekilde burayla buranın toplamı 180'di. O zaman biz ne yapacağız? 180'den 144 çıkaracağız. 144'ü çıkaracağız. 36. 36 dediğimiz şey burası olacak. Yine aynı şekilde 180'den 124 çıkaracağız. 180'den 124'ü çıkardık. Ne oldu? 56 mı burası da? 56 da şurası oldu. Hop. Şurası nasıl bir açı? O doğru bir açı. O zaman 56 ile 36'yı toplarım. 180'den çıkarırım. X'i bulurum. Hemen yapalım. 56 artı 36. Topladım. 12 elde var 1. 6, 9, 92 kimden çıkaracaktım 180'den? 180'den 92'yi çıkarırsam ne olacak cevabımız? 88. Yani x eşittir 88 dereceymiş. Devam edelim. Son sayfamıza geldik. Şimdi değişik bir soru var şimdi burada. Taşlık, Susam ve Soğuk Çeşme sokakları birbirine paraleldir demiş. Bunu söylemese soruyu çözemezdik. Buna göre x açısı kaç derecedir diyor. Bakınca birazcık size karışık görünüyor olabilir ama sokakları birer doğru olarak kabul edin. Yani şimdi ben size şurada çizeceğim. Şurası Taşlık sokak. Şurası Susam. Şurası Soğuk Çeşme. Daha sonra buradan bir sokak geçiyor şöyle. Geçirdik değil mi? Daha sonra şurada da şöyle bir doğru mu var? Hop. Buradan da böyle bir sokak geçiyor. Şurayı bize x olarak vermiş. Şurayı ne olarak vermiş? 115 olarak vermiş. Şurayı da 62 olarak vermiş. Şimdi elimizde olanlarla neler yapabiliriz bir bakalım. Burada ben M kuralı görüyorum. Siz görebildiniz mi? Bakın şurada. Hop. Hocam bu nasıl M? Kötü yazanın M'si gibi düşünün, tamam mı? O zaman aynı yere bakan iki açının toplamı diğer yere bakan açıya eşitti. Burası artı burası kime eşit? Diğer tarafa. Ne yapacağız biz? 62 ile x'i toplayacağız. 115'e eşitleyeceğiz. 62 artı x eşittir 115. X'i bulmak için ne yaparız? 62 karşı eksi olarak geçiririz. 115'ten 62'yi çıkaralım beraber. 5'ten 2 çıktı 3. Burada 11'den 6 çıktı 5. Yani x'imiz kaç dereceymiş? 53 derece.
Bir sonraki sorumuz. Şimdi bize yine paralelliği vermiş. Önemliydi bizim için. Şurayı 90 derece olarak vermiş. 47 derece olarak vermiş. Ve nereyi soruyor? D, C, E. D, C ve E'yi, yani şurayı mı soruyor? Ne kullanacağız? Bir bakalım. Önce hemen U'yu kullanalım mı şurada? Yani 180'den 47'yi çıkaracağız biz. 180'den 47'yi çıkarırsam ne oldu? 133. 133 şurası mı? Değil mi? Daha sonra burada ne kullanabilirim? Ancak tam açıyı kullanabilirim. Buranın tamamı kaç derece tam açı olduğu için 360 derece. Şurayı biliyoruz 133, burayı biliyoruz 90 derece. O zaman ben 133 ile 90'ı toplarım, 360'dan çıkarırım. Bize istenen cevabı bulmuş oluruz. Yapalım hemen. 133 artı 90 topladım. 3. Şurası ne oldu? 2. Elde var 1. 223 oldu. Kimden çıkaracaktık? 360'tan 223 çıkaracağız. 10'dan 3 çıktı 7. 5'ten 2 çıktı 3. 137 derece bizim D, C ve E açımız. 137 derece. Son sorumuza geldik. Yine paralellikleri vermiş, bir kontrol edelim. AB paraleldir, DE paraleldir, CF. Tamam. 70'i vermiş, üzerine var. 155'i vermiş, üzerine var. Nereyi soruyor? BCD açısını soruyor bize. BCD. Hemen işaretleyelim mi? BCD. Yani bize şurayı soruyor değil mi? Neler kullanabiliriz hocam? Neler kullanabiliriz? Hemen U'yu kullanalım ve Z var, görebiliyor musunuz? Şurası U kuralı var. E, D, C, F, D. O zaman 180'den 155 çıkaracağız. 180'den 155'i çıkardım. Ne oldu? 25 mi? 25 derece şurası oldu değil mi? Z kuralı nerede görebildiniz mi? Ben gördüm. Hemen şurası, şurası ve şuranın toplamı Z kuralı. Yani orası 70 ise Z kuralından dolayı aşağı tarafta 70 olacak. Burası 70 ise buranın tamamı da 70 olacak. O zaman 70'ten 25'i çıkarırsak nereye bulacağız? Şu arayı bulacağız. Biz 70'ten 25'i çıkaralım. Çıkardık. 45. 45 dediğimiz şey neresi oldu? Burası oldu. Umarım anlaşılmıştır. Açılarla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Siz de buradan sonra diğer sayfalardaki soruları kendiniz yapabilirsiniz. Ben çözümlerini atacağım yine size.